Vardı ya en tepede.
Tamam.
Yüksekte ya.
dokuz bin bir kıdem çavuş dökümcü konuşuyor. Üst kattaki briefing odasına
Aynı anda kalktık. Hoş geldin Teğmen.
Teğmen.
Hoş geldiniz Teğmen.
Ha, bir saniye. Tamam, evet. Ee, sizi şöyle alayım mı? Siz e, şeye doğru geçin, koltuklara geçin, hemen geliyorum. Ee,
Kovulduk mu, kovulmadık mı? Kader anı. Böyle oturabilme ihtimalim var mı? Yok. Kovulduk mu, kovulmadık mı şimdi? Hadi bakalım.
E, briefing'i alalım bu arada.
Tam şuraya.
Memur şefi daha delen. Anasını nikahı sekiz rütbe düşüyoruz değil mi?
Briefing'i alalım. Nasılsınız? Kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
İşte olabildiğince iyi Teğmen. Ne kadar iyi olabilirsek.
Olabildiğince Teğmen.
Evet. Ee,
Ufak kritik de yaptık kendi aramızda az önce de.
ne düşünüyorsunuz? Yani bu arada kayıt dışı konuşuyorum. Öyle söyleyeyim.
Hı hı, yok problem yok yani. Hatalarımızın farkındayız. Tek bir noktayı galiba ifadelerimize eklemedik. Vefa sürecin hızlı işlemesi için e, bizi biraz acele ettirdi. Bodycam'lerin falan sıcağı sıcağına hatırlayamadığım şeyler var.
Hı hı.
En büyük eksiğimizin Air olduğu konusunda hemfikiriz ama Air kullanacak personelimizin de olmadığını fark ettik.
Hı hı.
Andrev de bizimle ilk operasyona gelmedi. Sonrasında nasıl refleks olarak Andrev'e <laughs> seslendim, buradayım dedi.
Evet.
Departmandan Air'le çağırdık falan yani öyle durumlar.
Evet. Yani tatsız birkaç durum olmuş. Şimdi e, size bu süreç hakkında ufak bir bilgi vereyim. Teğmen Dağdelen'le de dün sabaha karşı görüşme şansım oldu. Ufak onu çıtlatmıştım. Hazır sen de buradayken e, senin için de söyleyeyim. E, ben kıdemli teğmen olarak sizin, sizler de teğmensiniz sonuçta. Komuta kıdeminde bulunuyoruz. Bir komuta kıdemindeki memur diğer komuta kıdemindeki memurun e, rozetini alamaz. Yani ben sizden hadi çıkın gidin diyemem. Ben sadece elçiyim. Yani onların bana söylediğini, üstlerimin bana söylediğini ben sizlere iletmekle mükellefim. O yüzden e, birinci dönemden bu yana e,
Kovulduk galiba. Galiba kovulduk. Bir şey değil mi?
yani Teğmen, senin için söylüyorum Teğmen Tarkanoğlu. E, birinci dönemden beri beraber görev yapıyoruz. Herhangi bir sorunumuz yok. Gayet güzel ilerliyoruz ve e, ben her zaman söylüyorum yani başarıların da ortada. Bu konuda yüzbaşıyla da görüştüm. E, gerekli bu e, soruşturma dosyası içerisinde de bütün kullanabildiğim pozitif e, yetkilerimi de kullanarak e, Elimden geleni yaptım.
Galiba kovulduk ya.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, buradan kim giderse gitsin, ben de dahil olmak üzere kim giderse gitsin, ee, kimsenin yeri doldurulamaz değil. Ya da kimse olmazsa bu L S P D bir daha olmaz diye bir şey yok. Bu benim için de geçerli, bu senin için de geçerli, bu Dağdelen için de geçerli.
Kesin kovulduk ya.
Ama ben burada görev yaparken hiçbir arkadaşımı kaybetmek istemiyorum. Yani bu vefat durumu da olabilir, ihraç da olabilir vesaire.
Balık H G chat.
E, o yüzden üstlerimle defalarca konuştum bunu. Watkins de özellikle sizin hakkınızda olumlu yorumlar yaptı. Yani, e, her ne kadar aramızda olmasa da, e, bodycam kayıtlarınızı o da benimle birlikte inceliyor. E, beraber, e, bunu detaylıca inceledik. Bizler de bir yorum yaptık. E, gayet sizler hakkında düşüncemiz de olumlu. E, yüzbaşı ile konuşurken de, e, sunduğumuz raporda da, e, dedektifin sizlerin aldığı ifadenin üzerine, e, sunduğu raporda da, e, olumsuz herhangi bir şey yok. Ama açıklamak istediğim birkaç şey var. Sırayla gideceğim. Önce Teğmen Tarkanoğlu, lütfen, e, beni iyi dinleyin.
Ben kesin yaraydım galiba.
E, ben direkt olarak bana söyleneni size sunuyorum. Bunun ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu e, bilhassa yine konuşuruz.
Allah'ım ne olur kovulmayalım, amin.
Şimdi ilk olarak oraya, e, memurların, e, büyük bir çoğunluğunun yeleksiz oluşu, büyük bir çoğunluğun ise, e, Glock'la yönelmesi birinci hata. E, ikinci hata, e, sanırım o, e, kargaşada ya da artık, e, operasyonu yönetirken bir sorun mu yaşandı bilmiyorum. Ya da siz, e, normalde çok soğukkanlısınızdır operasyonlarda ama, e, yaşadığınız bir takım artık orada bir heyecanla mı söylediğiniz bilmiyorum. Ya da çünkü orada sürekli bir memur vuruluyor. E, Kıdemli Çavuş Bozok için sanırım bir, e, sniper yetkisi verilmiş. Önce size sorulmuş. Sanırım siz de onaylamışsınız. Bodycam kayıtlarınızda gördüğüm kadarıyla. Ee, onlar da Sayın Yüzbaşı da incelediğinde aynı şekilde görmüş.
Galiba kovulduk chat ya.
Olay şu ki, e, bir sene önce, hatta bir seneden neredeyse fazla süre önce, e, Çavuş Bozok'un helikopter izni, işte, e, bu SWAT izni, gerek sniper izni hepsinin alındığı kendisine bildirildi. Bizim departmanımızca da biliniyor. Sadece H S O kullanmasına izin verilmişti. E, bunun, e, hem yazılı hem sözlü olarak söylendiği için E, herhangi bir konuda en ufak bir şüphemiz yok. Yani bunun kendisine iletildiği konusunda. E, burada şöyle bir şey gerçekleşiyor. E, Çavuş Bozok'un silah kullanması e, direkt olarak bir hata. E, kendisi hakkında da işlem uygulanacak. E, şu an açığa alınmadı. Muhtemelen onun soruşturması da e, şu an dedektif izinli bir günlük. E, ertesi gün geldiğinde onun da soruşturma dosyası başlayacak. E, briefing'den sonra zaten kendisinin de rozetini alacağım. E, ama olay şu ki e, kendisinin size sorup sizin de onaylamanız burada bir hata. E, o darboğaz yoldan memurları e, çok da güvenli olmayan, hatta bence o bölgede girilebilecek en son yerden e, sokmanız bence orada da bir hata var. E, o kısımları direkt olarak size iletmek istedim. E, bundan dolayı bu hatalar silsilesinden dolayı e, bir yaptırım uygulanması gerektiğine karar verildi. E, Çavuş, e, rozetini ve silahını e, alabilirsin. E, bundan sonra kıdemli çavuş olarak e, departmana hizmet etmeni istiyoruz. E, karar bu yönde.
Anlaşıldı Teğmen.
E, dilersen şimdi başlayabilirsin. Dilersen e, biraz dinlenip başlayabilirsin. Nasıl istersen. E, benimle konuşmak istediğin bir şey varsa, e, bu cezaya bir itirazın varsa yine üstlerime bildirmekte çekinmem. Onlara da iletirim durumu.
Yani yok, itiraz edeceğim bir şey yok. Yani benim için operasyon başladıktan çok kısa süre sonra tamamen yaralı memurların ölmemesi adına bir çabaya dönüştü.
Hı hı.
Ee, çavuş, ya bodycam'leri izlemişsinizdir. Çavuş Bozon iki üç kere alayım mı, alayım mı diye sorması, kullanabiliyorum demesi üzerine ki Riot'u da çıkarmaya yetkim yoktu ama onu da özellikle ben inisiyatif alarak, çünkü can kurtarmaya çalışıyordum.
Evet.
O sebeple Riot'a da ben izin verdim.
Hı hı.
Keza keskin nişancıya da ben izin verdim. Yani bunların sorumluluklarını kabul ediyorum tamamen. Ha yine olsa yine can kaybetmemek için bazı inisiyatifleri almak durumundayım. Yanlış da olsa.
Tabii ki. Tabii ki. Yani o aldığınız inisiyatifler, Riot inisiyatifini e, bence almanız çok doğru karar bu arada. E, ama orada bence bir air takviyesinin beklenmesi lazımdı. Bir e, yelek giyilmesi lazımdı. Oraya bir e, hücum edilecekse oranın arazinin önce bir kontrol edilmesi lazımdı. Araçtan inip e, direkt olarak e, vadi boyunca yukarıya çıkılmaya çalışılmış. O vadinin devamında zaten oraya giriş yok. Yine bir dağı tırmanmanız gerekecekti. Vesaire, biraz oralarda bir hata olmuş. Taktiksel hatalar olmuş. E, burada burada da bir memurun e, yanı söz konusu.
Tabii.
O halde Teğmen, e, yani artık çavuş, isterseniz siz e, mesaiye gire, girmek isterseniz girebilirsiniz. E, isterseniz e, biraz dinlenip girebilirsiniz. Briefing olacak birazdan da. E, nasıl isterseniz, nasıl uygun görürseniz bu arada.
Hı hı. Tabii, briefing'e katılmak isterim.
Tamam o halde. Sizi e, üniformanızı giyip bekliyoruz o halde.
Tabii.
Teğmen böyle gel istersen, çok şey yapamıyorum. Sesim çıkmıyor. E, Teğmen senin için de e, bir karar söz konusu. E, şimdi bu memurların e, bölgeye sevki kısmında e, belirli bir hatalar alınmış.
Evet.
E, yani bunu e, sen de beyanında da bunun bir hata olduğunu, bunun, bunun bir e, sorun olduğunu belirtmişsin. E, yalnız bu e, patika yoluna kadar bir dağda, o dağın altında ikiye ayrıldınız gördüğüm kadarıyla.
Evet.
E, operasyonun o kısmına kadar sendeydi ve e, sen memurların hiçbirini, yani daha doğrusu bir kısmını diyebilirim, e, yelekle teçhizatlandırmışsın. S M G bir kısmında var, bir kısmı Glock'larla e, hücum etmeye çalışmış. E, aslında sen doğru olanı yapıp e, muhtemelen dağlık kısımdan götürmeyi tercih etmişsin. Aslında sen orada e, bir tercihte bulunmuşsun sanırım Teğmen'le. E, Teğmen Tarkanoğlu'yla. E, ikiye ayrılalım diye. Orada sol tarafı seçmen senin için doğru ama Teğmen Tarkanoğlu'nun orada sağ tarafı seçmesi e, yanlış bir durum. Yani ben e, en azından üstlerimin e, yorumunu iletiyorum. E, orada memurların büyük bir kısmını e, canını tehlikeye atman da e, bizim için bir problemdi. E, bu air desteğinin tam olarak yetişmemesi, air desteğiyle dağa çıkılıp oradan e, sevkiyatın yapılması, memurun vurulması gibi e, bir takım problemler var. E, yalnız bu sniper kadar e, ağır olduğu düşünülmüyor açıkçası. E, bu konu hakkında e, söylemek istediğin bir şey varsa senin hakkında e, onları da konuşalım. Daha sonra kararı da sana ileteyim.
Yani Teğmen, e, bodycam'lerde mutlaka izlemişsinizdir. Verdiğim ifade de ortada mevcut. Yani olan biten her şey oydu. Zaten bir yerden sonrası da bende de yok. Onu da ben de bodycam'lerden izledim sonrasında. Yani başka bir ekleyeceğim bir bilgi yok. Sadece şu var memurlar hakkında. E, bölgedeki memurlarda S M G yoktu Teğmen. S M G taşımaları zorunlu. Bunun hakkında da bir işlem sürdürürseniz.
Evet, e, orada da araçlarında bir S M G bulundurmak zorundalar. E, araçlarını kilitleyip içinde mutlaka bir birer S M G bulundurmak zorundalar. E, orada da bir hata yapılmış.
Erraydık galiba.
E, yani onun bir soruşturulması yapılması lazım. Briefing'de de muhtemelen onun konuşması yapılacak. E, Teğmen, o halde sana kararını da açıklayayım.
Dinliyorum Teğmen.
E, e, yüzbaşının kendisinin ilettiği şey, e, rozetinin ve silahının bir süre daha bende kalacağı yönünde.
Anlaşıldı Teğmen.
E, normalde üç gün olarak belirlenen süreyi dört güne çektiler. Yani dört gün boyunca e, mesai yapamayacaksın.
Anlaşıldı. Anlaşıldı Teğmen.
E, bu süre zarfında polislik e, yetkilerin bulunmuyor. Yani üzerinde herhangi bir silah ya da e, e, diğer materyaller bulunamaz.
Anlaşıldı.
Polislik vasfın da yok maalesef. Bu dört gün boyunca e, üzerinde polis teçhizatını bulunduramazsın.
Anlaşıldı Teğmen. Tüm tesisatlarımı bıraktım zaten Teğmen.
E,
Depoda şu an.
evet, teçhizatlarını bırakabilirsin. E, briefing'e katılmak e, istersin diye düşünüyorum. Fakat e, briefing'e katılmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Şu anda bir personel vasfında değilsin.
Anlaşıldı Teğmen.
E, üzülerek söylüyorum. Yani bir kıdemdaşımın bu duruma düşmesi beni üzüyor ama e, bu beni üzüyor ama yapabileceğim bir şey yok açıkçası.
Anlaşıldı efendim.
Üstlerimin kararı bu yönde.
Anlaşıldı efendim.
Tamam. E, o halde tekrar e, geçmiş olsun diyeyim. Umarım en kısa zamanda kafanı toparlarsın. E, yani akademiye kadar da umarım yetişirsin.
Aldım.
O akademi şu an e, ne durumda tam kestiremiyorum ama umarım akademiye kadar da yetişirsin diyorum.
Anlaşıldı Teğmen. Çıkış yapabilir miyim?
Tamam. Tabii tabii çıkabilirsin.
Teşekkür ederim. Dört gün. <clears throat> Hala Teğmenizde. Bol şey dört gün yokuz. dört gün G G, dört gün sosyal R P artık. Lan ne yapacağım dört gün ben burada? Ben bence iyi yırttım yine. dört gün oldu. Tarkan,
Ne oldu?
ben yokum. Bir dört gün.
Neden?
Açıktayım dört.
Yani dört gün yokum artık sahalarda. Umarım sonrasında bir şey olmaz.
Nasıl yani? Sıkıntılı bir süreç mi?
Ya sıkıntılı bir süreç yok gibi ama dört gün yokum. Net olarak emir şu an dört günlük bir uzaklaştırmanın oldu.
Allah Allah.
Aynen.
Tamam, bir sıkıntı olmasın da niye acaba dört gün çıktığını anlamadım.
Bilmiyorum. Yani yüzbaşı öyle emir vermiş.
Korktum şu an.
Dört gün bir uzaklaştırma var. Mış. Sonrasında akademiye umarım yetişebilirsin dedi. Yani bilmiyorum ben de.
Bakalım, göreceğiz.
Ben çıkıyorum. Yokum. dört beş dört gün. Artık dışarıda görüşürüz. Sağ dışında.
Görüşürüz canım, görüşürüz, tamam.
Tamam. Evet.
Ben de bugün mesai yapmam zaten yani kafam hala allak bullak.
Tamam. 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 Çıkarsan falan ararsın. Bir otururuz mutlaka konuşuruz.
Tamam, tamamdır.
Tamam. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Dört gün uzaklaştırma. Hadi bakalım. En azından kovulmadık. Ben kabulüm bu arada. Dört güne. Ben dört güne kabulüm yani şu an.
Purpur.
Açabil şey yapabiliyor musun?
Ha, ha. Bu da mı açılmıyor? Ha. Aldık mı buradan?
Yok. <chuckles>
Ciddi mi ya? Ha, burası açılıyor. Gel gel. Burası açılıyor.
Briefing başla. Bir briefing'e mi katılsaydım ben?
Bilmiyorum ki. Be- beni ben giremezmişim artık, personel değilmişim.
Ha, ben bir bakayım o zaman.
Aynen, sen bak istiyorsan. Hadi gidiyorum ben.
Ben bir bakayım.
Haberleşiriz.
Haydi görüşürüz. Dikkat et kendine.
Hadi, hadi bay bay.
Haydi.
Oğlum.